Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Bugün otuz bir Mart Trans Görünürlük Günü ve biz de görünür translar olaraktan sokakta yürüyoruz. Herkes bizi görüyor. Çok net bir şekilde görüyor.
Herkes bizi görüyor.
Ne düşünüyorsun tatlım bugün için? Ne hissediyorsun bugün hakkında?
Aa, hala görünebildiğim için kendimi çok şanslı hissediyorum. Aa,
Hı.
that's it.
Peki. Az önce e, Gratis'ten Sleepy Pad aldım. Çünkü e, putkanız olunca maalesef bir süre ped takmanız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden ben de benim için en uygun olan marka Sleepy'yi tercih ettim. Evet arkadaşlar, e, kahvemizi içtik. Elit K bir yerde.
Şimdi tuvalete görünüyorum.
E, tuvalet storyleri olmazsa olmazımızdır. Ama bugün YouTube videosu çekiyorken şuradan açılıyor tatlım. Burası benim sürekli geldiğim bir mekan olduğu için tüm detayları biliyorum, hakimim.
Bir.
Rujunu tazele bakalım tatlım.
Trans görünürlük gününde en gerekli.
Dudakların da görünsün lütfen. Bir transın zaten dudağı görünmüyorsa o trans aç kalmış demektir.
Evet. Yanında ruj var mı?
Lip gloss var.
Allah kahretsin.
Olur mu? O beğendiğin lip gloss var ve tadı çok güzel, çok lezzetli.
Olur. Olur.
Ve şimdi biricik kocamla önemli işler peşindeyiz tatlım. Hayatım, aa, trans görünürlük günü kapsamında bugün ben de toplandık. Sen ne düşünüyorsun bugün hakkında? Nasıl geçti senin için?
Aşkım ben görünmez bir transım biliyorsun.
Herhalde kız. Öylesi de mi varmış?
Bu benim günüm değil yani.
Herhalde.
Ya.
Kız kıza yer versene, o da konuşacak işte.
Ay tamam. Biraz da onlar
Aa, ne kadar tekelcisin aşkım.
Madilik. T elinde madilik.
Ankara tekelci translara doyamadı yani.
Yapmadı. Daha az kadınım diye mi yaptım bunu ha?
biraz da biraz da kadınlar görünsün.
Yeterince kadın olamadım mı?
Herhalde.
Linerlar yeter.
Evet tatlım, sen e, ne düşünüyorsun bugün trans görünürlük günü kapsamında? Sen de gözüküyorsun tatlım.
Ee, merhaba.
Selam ver. Ha, seni tek alamıyorum. Sen hep birileriyle oluyorsun tatlım. Tek gösteremiyorum seni. Şöyle alayım.
Aşkım tek.
Ha.
But.
Ben tekim.
Yok, olmuyor, olmuyor.
Böyle. Ben tekim.
Şöyle alıyorum. Evet tatlım, şu an teksin.
İyi mi böyle?
Şu an tek gözüküyorsun. Evet. Hah.
Ee, bugün translar için çok önemli bir gün. Çok değerli.
Ee, çok mutluyum.
otuz bir Mart olduğu için mi?
otuz bir Mart, evet.
Evet.
Şu an bir Nisan oldu.
bir Nisan'a geldik bu. bir Nisan'a geçtik.
Evet.
Şaka gibi bir gece yaşıyoruz bu arada.
Şaka gibi bir gece.
Az önce Ankara'daki tekelleşmenin yüzümüze vurduğu kocaman bir, eee, ne derler efendim, tokatla karşı karşıyayız.
Hı? Tokat. Efendim.
Eee, bunların üstesinden gelmeyi biz biliriz ama hiç endişelenmiyoruz.
Kesinlikle. Çok güçlüyüz.
Çok güçlü T'leriz.
Çünkü transız efendim.
Herhalde.
Yaşıyoruz.
Sislerin düzenini bozacak mıyız peki?
Bozacağız, yıkacağız bu düzeni.
Ne zaman olacak?
Bir ara.
Bir ara, bir ay.
<laughs>
<laughs> Bir ayı var.
on dört Mayıs'tan önce mi olur, sonra mı olur peki?
<laughs> Aşkım on dört Mayıs'tan önce olur. on dört Mayıs'tan sonra sonra olmaz artık.
Ha, on dört Mayıs'tan sonra
Sonra şeriat zaten.
Zaten <laughs>
herhalde.
Oyum Sibel Baysal'a.
ben artık looklarımı yaşatırım on dört Mayıs'tan sonra.
<laughs> Herhalde. Ay, bu arada siz, e, şey tesettürlü bir, e, transsınız bildiğim kadarıyla.
Evet, ben daha kapalı yaşıyorum. Etek boyum geçmez
Ha.
Geç.
şeyime, diz, diz üstüme.
Bu konudaki ön yargılar hakkında ne diyorsunuz peki?
Yani herkes de öyle, herkes de öyle açık saçık yaşamamalı diye düşünüyorum.
Tesettürlü translar hakkında. Hı hı.
Bu translara olan bu ön yargı.
Hı hı.
Ne yani, götümüzü mü açalım hepimiz?
Herhalde.
Bazılarımız da böyleyizdir.
Hep derler ya işte onur yürüyüşünde e, soyunan iki tane trans kadın vardı.
İğrenç.
Onlar mı bizi temsil ediyor derler ya hani.
Ben temsil ediyorum. Ben muhafazakar, muhafazakar, muhafazakar kesime ben te- sizi temsil ediyorum efendim.
Sen temsil ediyorsun. Herhalde kız.
Bakınız, bakınız. Paltomu bile çıkarmadım.
Herhalde.
Öyle yani.
Teşekkür ederim tatlım.
Rica ederim.